Ses. Sayın okul müdürlerim, müdür yardımcılarım, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerimiz. Bundan tam 85 yıl önce 1938 yılının 10 Kasım sabahı kocaman bir çınar ayrıldı aramızdan. 1881'de Selanik'te açılan bir çift mavi göz, Dolmabahçe'de ardından milyonlarca gözyaşı bırakarak kapanıyordu saat 9'u 5 geçe. Peki niçin milyonlar ağladı ardı sıra? Kimdi bu önemli kişi? Haydi hep beraber kulak verelim, tanıyalım ulu önderimizi. Annesi ona küçük Mustafa'm derdi. Okuldaki matematik öğretmeni, "Mustafa, senin adın da benim adım da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun" diyerek onun bilgin bir kişilik olacağını ta yıllar önce farkına varmıştı. Ve artık Mustafa Kemal olarak anılmaya başlanmıştı tarih sahnelerinde. Babasını dinledi Mustafa Kemal. Kendini geliştirdi ve orduya komutan oldu. Çanakkale'de, Samsun'da, Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta, Sakarya'da, Kocatepe'de ve İzmir'in dağlarında diriliş oldu, bağımsızlık oldu, düşmana korku, halka umut oldu. 1923'te Cumhuriyeti kurdu. Adı Mustafa Kemal Atatürk oldu. Çok çalıştı Atatürk. Toroslarda keçisini otlatan bir yörük çobanı, kara tahta başında baş öğretmen, yaptığı yeniliklerle büyük devrimci, dik duruşu ve cesaretiyle de yedi düvele nam salmış yürekli bir lider oldu. 1938'in 10 Kasım'ında artık yorgun düştü bedeni. Kolay değildi 15 yılda kurmak bu düzeni. Ağlıyordu hekimleri, ağlıyordu çiftçileri, öğrencileri, öğretmenleri. Ağlıyordu çok sevdiği ülkesi, Türkiye'si. Geride bıraktı bize hürriyeti. Yaşatacağız biz sonsuza dek Cumhuriyeti. Saygılarımla.